Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber basit ve kullanışlı bir checkpoint sistemi hazırlayacağız.
Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Hemen başlayalım. Öncelikle karakterimiz burada doğacak. Buraya dokunduğunda ölecek hemen. Burası da checkpoint noktası olacak. Ee, hemen başlayalım. Öncelikle karakterimize bir can verelim. Gelin first person blueprint'imize. Sonra da karakterimize. Hemen health adında bir float ekliyorum. Buraya diyorum ki, bunları bir dersimizde anlatmıştım geçen derslerde. Event any damage, yani herhangi bir hasar yediğinde canından eksilteceğiz şimdi. Health dedik. Eksi float eksi float health'tan çıkaracağız. Burada diyeceğiz ki hasar aldığında branch, eğer canımız küçükse veya eşitse float sıfıra, sıfıra küçük veya eşitse sıfırdan canımız, bizi ölelim. Hemen şöyle yapalım. Ölüm adında. Eğer doğruysa ölüm böyle olmuyor. Büyük şekilde yazalım. Evet, oldu. Öldüğümüzde ne olsun? Ee, burada cast to first person game mode diyelim. Objesine de get game mode. Şimdi burada şimdilik işimiz bitti. Hemen first person blueprint'ten first person game mode'a geçelim. Ee, belki sizde böyle gelmez. Şurada open full blueprint yazar. Buna basın. Burası direkt gelir. Hemen bu variable kısmından yeni bir variable ekliyoruz. Buna da location oluyor. Buna da e, vektör olarak Compile ve save diyoruz. Daha sonra bu şekilde bir ölüm yapabiliriz. Basit olması açısından. Teleport diyelim. Yani ışınlanma. Target bu karakter. Location ise buradan hemen get location demiştik. Bunu buraya bağlayalım. Şimdi eğer ölürsek e, game mode'da kayıtlı olan location'a bizi ışınlayacak. Eğer böyle istemiyorsanız spawn, şöyle hemen göstereyim. Spawn actor dersiniz. Göstermişim bunu da hatırlarsanız. Buradan seçersiniz karakterinizi. Buraya sağ tuş split screen fin, işte okuyamadım tamam mı? Split screen pin anladınız siz. Buraya location'ı bağlarsınız. Seçersiniz buradan karakterinizi. Daha sonra possess yaparsınız. Olur biter. Şimdi location'a ışınladık. Tamam. Şimdi öncelikle bu location ne olacak? Hemen herhangi bir yere sağ tuş, basit olması açısından yeni bir blueprint class ve aktör oluşturalım. Checkpoint diyelim. Yazamadım, tamam mı? Neyse. Buraya hemen yeni bir scene ekleyelim. Bunu hemen sürükleyelim buraya. Daha sonra box trigger ekleyelim. Box collision. Şimdi diyelim ki bu box'ımız seçiliyken çekelim aşağı doğru. On component begin overlap. Karakterimiz içine girdiğinde hemen cast to game mode other actor diyelim. Böyle oluyor mu acaba? Oluyor. Hemen game modumuza cast to yapsın ve buraya set location, neden olmadı? Pardon. Yanlış yaptık ya, ben ne diyorum. Buraya cast to first person game mode. First person game mode. Hı. Hemen buradan set location diyelim. Bu konuma da bu box'ın olduğu konum ayarlansın. Get e, actor veya istiyorsanız şöyle yaparsınız. Bunun tam ortasına bir target point. Nerede target point?
Yokmuş burada. O zaman bir scene ekleyelim. Tam ortasında. Gördüğünüz gibi buraya ışınlanacak yani. Eğer çünkü save yerleri büyük olduğu için saçma sapan yerlere de ışınlayabilir bizi. Bu yüzden bunu buraya sürükleyelim. Get world location diyelim. Hemen bunu böyle kaydedelim. İşimiz bitti sanırsam. Hemen şimdi deneyelim. Öncelikle checkpoint'i buraya sürükleyelim. Ve şöyle de yapalım istiyorsanız güzel olması açısından. Böyle yaptığında print string ve checkpoint'e ulaşıldı. Yazamadık. Evet, oldu şimdi. Öncelikle buraya ekleyelim. Daha sonra da buraya ekleyelim. Bu şekilde. Burada da kendimizi öldüreceğiz. Hemen buraya bir buradan box trigger ekleyelim. Bunu böyle büyütelim. Bu şekilde. Daha sonra level blueprint'e gelelim. Sağ tuş. Add event for trigger box bir, collision ve add on actor begin overlap diyelim. Buraya apply damage, yani hasar verme diyelim. Other actor diyelim. Base damage yüz yazalım. Damage causer. Ee, buraya da bunu bağlayalım artık. Buraya da damage type diyelim. Compile dedik. Oldu. Bakalım olacak mı? Şöyle deneyelim.
Cast to first person character. Belki de game mode cast'leyemediği için oldu. Bunu böyle yapalım. Buraya da get game mode diyelim. Buna da pek gerek olduğunu sanmıyorum ama neyse, bir deneyelim. Heh. Evet. Game mode'a cast yapamadığı için böyle oldu. Çünkü biz game mode değiliz. Biz first person karakteriz. Şimdi öldüm. Evet, tekrar buraya ışınladı gördüğünüz gibi. Şimdi geldim buraya, bakın checkpoint'e ulaşıldı. Öldüm ve buradayım. Çok basit bir sistem. Bu checkpoint'i nereye sürüklerseniz hemen orası checkpoint oluyor. Basit bir sistem. Hemen şunu bir silelim. Bu bir işe yaramaz herhalde. Bakalım, deneyelim böyle. Evet, böyle de oluyor. Öldük buraya. Checkpoint'e ulaşıldı. Öldük buraya. Evet arkadaşlar, basit bir checkpoint sistemi gördük. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı, beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yoruma yazarsanız seviniriz arkadaşlar.